Yeni video ile herkese selam dostlarım. Duster bir altı dört çarpı dört benzin L P G'li bir araç. Ee, şimdi bunda şey Atiker'in sistemi vardı.
Ya fidandım.
Standart sistem.
Bugün nöbetçiydim ben.
Gold Beyin'le değiştireceğiz. Bu standart biliyorsunuz. Ee, Gold Beyin gördüğünüz gibi daha üst performans beyni diye geçiyor. Enjektörleri de Albien değiştireceğiz. Atiker'inki çok pahalıydı. Albien aldım ben. Birebir aynısı, hiçbir şey fark etmiyor. Enjektörleri de sıradan bir enjektör arkadaşlar. Ee, üç ohm bir enjektör. Ben Albien'in iki ohm enjektörünü aldım. Bu arada söyle, şunu söyleyeyim size hemen. Enjektördeki ohm değeri küçülüp nozul değeri büyürse araba daha çok çekiyor ama daha çok yakıyor. Bunu bilin. Ee, şimdi ben Duster'ın daha fazla güce ihtiyacım, daha fazla performansa ihtiyacım var. Çünkü karavan falan çekiyorum. O yüzden ohm değerini küçültüyorum. iki ohm'u alıyorum. Performans değeri yükseltiyorum. Yani bunların YouTube'da testleri var. İzleyebilirsiniz. Bu üç ohm, iki ohm. Nozulları da iki sıfır bırakıyorum ama sizin yapmanız gereken bir sıfıra indirmek. iki sıfır normalden biraz fazla yakar. Çünkü ben karavan çekeceğim için, arabada da tork olmadığı için yakıtı biraz fazlalaştırmak zorunda kalıyorum. Normalde benzinle de çekiyorum da hani düz yolda L P G ile de gittiğim zamanlar oluyor. O yüzden e, nozulları iki sıfır olarak bıraktım. E, sistemi görün ve bununla ilgili bir bilgi olsun diye paylaşıyorum bu videoyu. Kendi yaptık. Malzemeleri kendimiz sipariş ettik. Atiker'den aldık. E, montajını da Ayhan ustamız yaptı. Kendimiz yaptık. E, sonra bilgisayarda kablonuz vardır. Uygulamayı internetten indirebiliyorsunuz. E, kalibrasyonunu yapınca işlem bu kadar bitiyor. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.